Seni artık nasıl karşılayacağımı bilemiyorum. Çok büyük bir iş başardın evlat. Tekrar tebrik ederim.
Ama hala Albay Nazım'a ulaşamadık.
Allah sana uzun ömür versin Kurt Bey. Bugün olmazsa da yarın. Sana inancım tam.
Kürşat Aybar'ı tedavi altına aldık başkanım. Gerekli tetkikler yapıldıktan sonra bizi de bilgilendirecekler.
Nasıl durumu?
Yol boyunca hiç konuşmadı. Açıkçası o kadar uzun süre işkence gördükten sonra hala bir şeylere tepki verebilmesi bile mucize.
O da iyi olacak. Geçecek bu günler beyler. Bu millet hiçbir zaman zalimlere boyun eğmedi. Sonunda kazanan biz olacağız. Bu arada Neslihan'ın Albay Nazım'la ilgili güçlü bir ipucu bulduğuna inanıyoruz. Bu konuda çalışmayı da kendisi istedi. Benim bilgim dahilinde.
Anlaşıldı başkanım.
Çok önemli bir operasyonun ortasında olduğun için bu bilgiyi seninle paylaşamadık ama artık senin de öğrenmen lazım.
Sorun ne?
Abi, Tufan Yalçındağ vefat etti. Siz Afganistan'dayken abinden bir telefon geliyor. Hatta bizi konuşmaya ikna etmek için önemli bir bilgi veriyor.
Kraliçenin Kate olduğunu.
Nasıl anladın bunu?
Tufan'ı tanırım. Bir şeylerin sonuna geldiğini anlayınca en yakınındakini bile satar. Telefon edip kraliçe itiraf ettiğine göre bu işi yapan kişi de Kate.
Biz de aynı şeyleri düşünüyoruz ama önce emin olmamız lazım.
Başka bir şey söylemiş mi?
Hayır.
İlk incelemelerde bazı bulgulara ulaştık. Tufan'ın boynunda bir iğne izi vardı.
Selen'in vücudunda da vardı.
Evet ama Tufan'ın kanında herhangi bir kimyasal ya da zehir kalıntısı bulunmadı.
Önlemini almıştır o.
Pek abi kardeş gibi değildiniz biliyorum ama yine de kendini iyi hissetmiyorsan
Çok daha büyük acılar yaşadım. Bunun benim için hiçbir önemi yok. Herkes yaşadığı gibi ölür. Tufan karanlık taraftaydı. Ölümü de karanlık oldu.
Tufan'ın kütüphaneye gitme sebebinin bu kitap olduğunu düşünüyoruz.
Neden peki?
Bunu bize ulaştırmaya çalışmış.
Ne demek istemiş olabilir?
İşin garibi bu kitabın aynısını daha önce de gördük.
Babamın çalışma odasındaki kütüphanede. Hatta Neslihan onu almıştı.
Uzay, iki kitabı da karşılaştırıp incelemeni istiyorum. Kütüphanedeki kitaptan sonra Tufan'ın ölmeden önce bunu bırakması tesadüf olamaz.
Emredersiniz başkanım.
Evlat biliyorum, hepimiz çok zor zamanlardan geçiyoruz. Ama senden son bir ricam var. Biz Tufan'ın ölümünü araştırıp bir sonuç alana kadar Kate hiçbir şeyden şüphelenmemeli.
Arayıp üzgün kardeş konuşması yaparım.
Hatta neden eve gelmediğini sorarsa yurt dışında görevde olduğunu söylersin. Sonrasını hallederiz.
Anlaşıldı başkanım.
Benim şimdi acil olarak çıkmam gerekiyor. Tekrar başın sağ olsun evlat.